Sevgili izleyicilerimiz merhaba. Bilgi dolu bir haberle karşınızdayız. Kanal 7 ekranlarında başlayacak olan yeni günlük dizi Fedakar oyuncuları şimdiden araştırmaya başlamış durumda. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine Fedakar dizi oyuncularının gerçek hayattaki sevgililerini ve eşlerini araştırdık. İyi seyirler. Berkay Veli, Fedakar dizisinin başrol oyuncusu olarak Tarık karakterine hayat verecektir. Karizmatik oyuncu Lara Türkoğlu ile dünya evine girmiştir ve çok mutlu bir ilişkisi bulunmaktadır. Kahraman Sivri, seslendirme sanatçısı ve aynı zamanda oyuncu eğitmeni olarak çalışmaktadır. 18 yıldır Yasemin Sivri ile hayallerin ötesinde evliliği bulunmaktadır. Her zaman hem işte hem de aşkta kazananlardan biridir. Mehriban Er, kendisi gibi oyuncu olan Ayberk Aladar isminde bir oğlu vardır. Eşinden boşanan Er, oğlu ile birlikte yaşamaktadır. 2014 yılında Alın Yazılım dizisinde oğlu Ayberk Aladar ile birlikte kamera karşısına geçmiştir. Doğaç Meriçliler, ilk kez dizi deneyimini yaşayacak olan genç oyuncunun şu an bilindik bir ilişkisi yoktur. Aybüke Yılmaz, güzelliğiyle şimdiden 7'den 70'e herkesin dikkatini çekmiş durumdadır. Güzel oyuncunun Periler Masalı gibi bir ilişkisi var. Sevgilisiyle yaklaşık 3 senedir birlikte olan Yılmaz, şimdilik kariyerine öncelik verdiği için evlenmeyi düşünmüyor. Biz de ekip olarak tüm oyunculara iş hayatlarında başarılar, özel hayatta da mutluluklar diliyoruz. Peki sizler hangi çifti beğendiniz? Değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşırsanız memnun oluruz. Sona kadar izlediğiniz için teşekkürler.